Konuşmuyorum. Bu çektiğim onuncu video. Kayıt sönüyor. Sönüyor kayıt. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Şey, dükkana on tane star hediyesi gelmişti. Abi ne oldu biliyor musun? Onları açarken kayıt söndü. Onları açarken kayıt söndü işte. Allah'ım ya. Bak pusuyor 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 ya. Pusma abi ya. Öldüreceğim. Gel öldür. Gel öldür. Çok sinirliyim ya. Belki videoya koyarım. Koyarım. Tamam mı? O o on star hediyesini açtım. Üst üste iki kere efsanevi yazdı. Burada biri var. Yok. Kayıt sönüyor geliyor. Sönüyor geliyor. Göremiyorum ki kameradan. Nerede bu pusucular? On yük mü? Gelsene gel. Uzaktan haşlarım ben seni. Uzaktan haşlarım seni. O abi oyunculuğu gördün mü? Bunu da yenersem bu videoyu izleyin, like atın. Ama yenemeyeceğim kesin. altmış altıymış. Gelsene lan. Gel, gel, gel. Gel buradan gelmek istiyorum. Bir şey diyeceğim, ben yenerim bu arada. Yeniyor muyum? Neyse iyi gittik arkadaşlar. Bu video fazla uzun sürmez, merak etmeyin.
Another round.
Elmaslıyım size.
Gel. Aa, vuramıyorum. Dondu.
Watch out, here I come.
beş yüz canım var. Neyse ki Nita canımı görmedi. E biz de pusacağız. Ben biri gelince videoyu açarım. Arkadaşlar Nita var şurada. Allah ya öf. Gel lan buraya korkak. Neyse.
Watch out, here I come.
Arkadaş olmayın ha.
Mic check.
My God. Oha dokuz yüz. Abi yükünü görmedim. Kaç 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 Bar Barley kaç. Ya da kaçma. Abi bana geleceksin. Bana gelme ya. Git Nita'ya. He, öldüreceğim mi geliyorsun? Kaldık burada ya. İkinci olduk. Kaç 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 kaç. Geliyor. Geliyor kaç. Geliyor kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hayır. Öf ya, ultisi varmış. Ultisi varmış arkadaşlar. Bu maç birinci olsam olur mu?
Customers.
Ne olur. Direkt şöyle yük, yüke gireceğim. Ver lan. Hayırlı olsun. Gel sen şuraya. Lan yağmalayacağım hepinizi. Ay öldüm mal. <laughs> Mal ya. İki kişi öldü. Barley. Abi bu maç ne oldu bana lan? Ya ya Greg biliyordum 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 ya biliyordum ya. Ya biliyordum ya. İki kişiyi ben öldürdüm. Paramı ver. Paramı ver.
Sinir oldum. Yürüsene. Çek, oynamıyorum ben. Çek. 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 Videoyu açacağım diye, açacağım diye. Lan basma tuşu çalışmıyor. Ya senin basma tuşun diye. Ee, o çok komik. Ben de kusuyorum lan. Ben de kusacağım. Supercell'e değdiğinizde asla kimseyle paylaşmayın. Aa, bot geldi. Kazanıp videoyu kapatacağım. Gel lan buraya. On iki. Gel lan, uğraşamam. Yük de kırmayacağım. Direkt adamlara gireceğim. Bodozlama gireceğim. Gel lan. El, el. Onu şimdi şu an falan. Oğlum bunlar üstüme geliyor. Gerçek bu. Aa, gerçek bunlar. Aa, bunlar. Aa, bunlar gerçek ya. Öf, gerçek bunlar. Ama
Ready for another?
gerçek. Gerçek bunlar. Kamerada nereye inmiş? Allah'ım belası. Gel lan. Öyle böyle sinirli değilim şu an ya. Kamerayı da gözükmüyor. Bir dört. Sinirleniyorum bir dert. Neler oluyor bir dert, bir dert, bir dert. Bu video bitmeyecek bir dert. Sıkıldım bir dert. Nefes alamıyorum bir dert. Nefes alıyorum merak. Kızgın oluyorum bir dert.
Ya bu videoyu yapmak için uğraşacağım ya. Öf.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Sen oradasın değil mi? Kameradan kamera kamera alın. Lan or or oraya vuracağım gerizekalı. Hadi gelin alın şimdi. Ben de sizi izleyeceğim. Bodozlama gireceğim. Aa, öldürdüm. Böyle neymiş abi? Gördüğün her beleş şeye girmeyecekmişsin. Ben de öldüm. Neyse dördüncü olduk. Evet. Tamam. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. İnşallah iki kere üst üste iki kere üst üste efsanevi çıkan videoyu koymuşumdur. Hadi hepinize görüşürüz. Efsanevi!
Ben biraz.
Ya ya. Gene efsanevi! Tarih ya. Oh.
Süper Maisie. Ha.
Abi neler oldu?
Mandy.
Beraber beraber. Neler oldu ya? Üç de geliyormuş, üç de geliyormuş. Supercell.